Arkadaşlar merhaba, ben Özgür Hoca. Herkese selamlar, saygılar ve iyi çalışmalar. Arkadaşlar bugün bu videoda sizlerle dik üçgenlerle alakalı iki tane güzel soru çözeceğiz. Bu sorular gerçekten bazen öğrencilerimizi sıkıntıya sokabiliyor. Görmesi biraz daha zor, bazı özellikleri bilmek gerekiyor. Bakalım sorularımız neylerden oluşuyormuş? Arkadaşlar verilen ABC ve ADB dik üçgenler verilmiş. Dik açıları göstermiş. BD DC'ye eşit. Evet, burada da zaten onları ifade etmiş. 15 derecelik ve dik açılı bir üçgen. 15 75 90 üçgeninden hemen şüpheleniyorum. Bir tane konu tekrarımızı yapalım ufaktan. 15 75 90 üçgeninde arkadaşlar özellik olarak şunu bilmelisiniz. H4H denilen bir kural vardır. Bu ne demek? Hipotenüs uzunluğumuz eğer ki 4x ise hipotenüse çizilen bu dik açıdan çizilen yükseklik bunun 4'te 1'idir. Yani 1x. Bunu unutmayacağız. 15 75 90 üçgeninin en belirgin özelliğidir. Şimdi bu da öyle bir olay olabilir. Bakın AB 8'miş verilmiş. 15'i vermiş. X nedir diye şuranın uzunluğu nedir diye sormuş. Arkadaşlar şöyle bir olay görüyorum. Şurada bir ikizkenar üçgenimiz var. Sanki ben buradan bir dik çizsem. Bu dik tabanı iki eşit parçaya böler mi? Böler. Tamam. Buralar birbirine eşit diyelim. Şimdi biraz önceki söylediğimiz şu özelliği şurada bir bakalım. Burada bir dik üçgenimiz var. 15. Şurası da 75 derece. Şuradan bir tane dik çizersek burası 8 olduğunda bunun 4'te 1'i şu uzunluğu 2 diyebilirim. Burası 2 ise şurası da 2 olmaz mı arkadaşlar? Bakın şurada bir dikdörtgen elde ettik. Burası 2 ise de burası 2 olur. Tamam. Ne oldu tabanımız? 4 oldu. Buradaki 8. O zaman bu dik üçgende burası 4, burası 8 ise burası da yani hipotenüs uzunluğu bunlar birbirinin iki katı olduğunda küçüğün kök 5 katı diyebiliriz. Yani şuraya ondan da bahsedelim. Bir dik üçgende burası 1A, şurası da 2A derseniz yani dik kenarlar birbirinin iki katıysa burası da küçük olanın kök 5 katıdır diyebiliriz. Yalnız öğrencilerimiz bazen bunu şununla karıştırıyor arkadaşlar. 1'e 2 dediğimiz zaman hemen 30-60-90 üçgenine gidiyor akılları. Burada onu da ifade edelim. Arkadaşlar 30-60-90 üçgeni şöyledir. 30 derecenin gördüğü kenar A ise 90'ın gördüğü kenar 2A'dır. Burada 90'ın gördüğü kenar değil. Dik kenarlar birbirinin iki katı. O yüzden ikisi birbirine karışabiliyor. Dikkatli olalım. Şurası da A kök 3 diyelim. Evet, bunları da hatırlattıktan sonra cevabımız 4 kök 5 dedik. Hemen geçelim diğer sorumuza. Arkadaşlar bu soru tipi de aslında analitik geometri ile alakalı bir sorudur.
Verilenleri bir okuyalım. AB 50, şurası 40. Şu uzunluk da 48 santimetre. Düzlemsel şekilde A noktasında durmakta olan bir topa belli bir hızla vurulduğunda top zemindeki K noktasına çarparak C noktasında duruyor. Yani burada sekmiş ve C noktasında durmuş. Topun alacağı en kısa yol, yani AK artı KC uzunluğu en kısa nedir diye soruyor. AK artı KC uzunluğu en kısa nedir? Arkadaşlar bu soru dediğim gibi analitik geometride de karşınıza gelme ihtimali var. Bir hatırlatalım. Şöyle bir durum var arkadaşlar. Bir doğrunun eğer aynı tarafında iki tane nokta varsa şöyle gösterelim. Eğer ki şuraya da K diğer dersek eğer buradaki gibi AK ile KC'nin toplamının en kısa olma durumu soruluyorsa yapacağınız iş bu doğruya göre A ve C noktalarını zıt taraflarda olmasını sağlamaktır. Bu doğruya göre. Zıt taraflarda olmasını nasıl sağlayabilirim derseniz C noktasını bu doğruya göre simetriğini alıyorsunuz. Şöyle simetriğini aldınız. Burası tabii ki 90 derece oldu. C noktası buraya gelmiş oldu. Ve AK artı KC'yi bulmak demek ne demek olur o zaman? Sanki A'dan direkt şöyle bir tane doğru çizmişsiniz gibi olur. Ve C noktanız burası olur. Şurası 50 idi. Burası 40'tı. Doğal olarak simetri alırsam burası da 40. Şuradan şöyle bir uzatırsam, karşılıklı bir dikdörtgen yaparsam burası 40 ise buraya da 40 kalır. 40 gelir. Burası toplamda 90 yapar. Şuranın uzunluğunu zaten 48 olarak belirlemiştik. Artık biz Pisagor bağıntısını kullanıp AC uzunluğunu bulabiliriz. Tabii ki Pisagor bağıntısı arkadaşlar burada birazcık uzun sürecektir. Çünkü 90 ve 48 bayağı büyük. Bunun yerine özel üçgenleri düşünebilirsiniz. 90 ve 48 ile hemen aklınıza gelmeyecektir tabii ki. Yapacağımız iş bunları sırayla sadeleştirelim. Bakalım ne oluyor. 48'i 2'ye bölelim 24. Bunu 2'ye bölelim 45. 24 ile 45 hala göremedik. 2'ye bölelim 12. Bunu 2'ye bölsem, bunu 2'ye bölemem pardon. 24 ile 45 ne yapabilirim? 3'e bölebilirim. O zaman bu 8 olur. Bunu 3'e bölersem burası 15 olur. Dikkat ederseniz 8 ile 15, 8, 15, 17'yi getiriyor. Demek ki burası 17'nin katı. 17'nin kaç katı dersek. Buradan buraya bir 2'ye böldük. Buradan da buraya 3'e böldük. Demek ki 6 katıymış. 17 çarpı 6 olarak dersek 6 kere 7 42. Burası da 102 birim gelecektir. Demek ki en kısa uzunluğumuz bu şekilde arkadaşlar çözülebilir. Unutmayın A ve C noktaları bu doğruya göre zıt taraflarda olması gerekiyor. O yüzden noktalardan bir tanesinin simetriğini alıyorsunuz. Doğruyu birleştirdiğinizde artık sizin en kısa uzunluğunuz burası gelmiş oldu arkadaşlar. Evet, dinlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Umarım sorular faydalı olmuştur. Bir başka soru çözüm videosunda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.